Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Kaçırmış olduğum miskiyi çatıya tekrar geri getirdim. Eşini unutmuştu ve tekrar eş kapattım. Bu sefer eş almaları çok uzun sürmedi. İlkinden uzun sürdü ama dişi trip attı yüzde doksan dokuz. Hiç oralı olmuyordu. Ve e, dün akşam bir önceki videoda göreceksiniz. Çapar kelebek, Serkan kardeşimizin hediyesi olan çapar kelebekleri direkt çatıya çıkartıyorum. Akşam geç saatte geldiğim için çıkaramadım. İleriden bir dönek geliyor. Gelsin boşver. Bir de böyle güzel bir dumanlı baska. E, dişi dediydi bana Serkan kardeşim ama bu kuş dişi olduğunu sanmıyorum. Orada salmadı. Guldur guldur ötüyordu. Ve huzurlarınızda şimdi kümesi de bir açalım bakalım. Kimler ne yapıyor? Hadi bakalım, çıkan var mı? En sevdiğim şey şu kümesi ilk kapısını açtığın zaman dışarı fırlayanlar. Dışarı fırlayanların sayısı ne kadar çok olursa ben o kadar çok mutlu oluyorum. Heh, kargalar geldi. Mardinlerimiz karga çıktı. Baskı kaçmaya çalışıyor. Kaçma. Şimdi bir de sopamızı elimize alalım. Kümesimize şöyle bir tokatlayalım. Ha, bir mardinimiz daha vardı burada değil mi? Aynen. Çık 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 çık. Aa, buradaki yavrunun biri nerede? Ay canım benim. Çok yanık kalmışsın, düşmüşsün. Hemen fark ediyorum. Buradaki yavrumuzun durumu gayet güzel. O güzel. Buradaki yumurtaya bakmam lazım. Ondan sonracığıma. Çık kızım sen. Hadi sen de çık. Sen de çık canım. Çık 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 çık. Bakalım muşka. Şimdi döneğimiz yumurtaya yatıyor. Önce içeriye bir bakalım. İki adet dolapçı yavrumuz burada çapar yumurtaya yatıyor. Baskımız yavruların üstünde. Serkan kardeşim, senin portakalı benim Macar'la eşlediydim. Şu an altında tek yavrusu var. Hop hop, o neydi? Moody. Hareket. Hareket çiziyor, hareket. İçeride bir adet daha yumurtamız var. Onu da çıkması yakın mı değil mi bilmiyoruz, bakacağız. Dolapçı havalandı. Uçanları görelim hadi.
Uçanlar bu kadar mı? Hop kızım yapma. Evet. Kral dolapçı yükseliyor. Dolapçı, Arap dolapçı yavrumuz. Nereye gitti göremiyorum şu an. Aa, yükseldikçe yükseldi. Çok güzel. Evet, şimdi yakalamaya çalışalım. Evet. Dönüş yapacak mı? Bir de ona bakalım. Dolapçı yavrumuz geliyor. Geliyor. Aa, bu sefer yapmadı. Ama rüzgarda çok bozuyor. Şeş yavru nerede? Aa, oradaymış. Şeş yavru kalkmadı. Dolapçı da ayağını yere koyamadı bile. Bu arada Kenan kardeşimizden Allah razı olsun. Ee, Serkan kardeşimizin hediye ettiği kuşları almaya gittiğimde bir adet bango verdiydi. Bango haricinde bir de şu kuşumuza ilaç verdi. Sağ olsun. Güzel kardeşimiz güzelliğini yaptı. Erkek görmüş olduğunuz gibi yampri yampri gidiyor. Ve bizim kuşlar da Mardinlerin sayesinde oraya attı. Oo, burada daha çok kuş varmış. Aa, kelebeğimiz uçuyor. Lan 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 lan. Dişi uçuyor. Gel gel. Şeş yavrumuz mu? Bu şeş yavru mu? Değil. Değil değil. Geliyor. Dişi geliyor. Dişi arka tepemiz geldi. Güzel. Dişi arka tepemiz geldi. Karabaşımız buraya geldi. Arap arka tepe kelebeğimiz buraya geldi. Bursa'mız şov yapıyor oğlum be. Ah, yakalayamadım. Gel gel. Şekeri bangomuz. Şimdilik güzel ama şu uçmayan diğer kargalara bir şekil yapmak lazım şimdi. Bir kardeşimiz, o ne ya? Ha şey, dolapçı. Dolapçı, dolapçı, dolapçı. Arap dolapçıyı da oraya alıştıracaklar. Olmuyor.
Hop, topum düştü. Top yaptım arkadaşlar. Bakalım ne kadar başarılı olacağız bu top şeyinde. Çok sallıyoruz, bir saniye. Evet, bir deneyelim. Aa, yanlış yere düşürdük. Topu hedefe atamadık. Bir de topu bu tarafa atmaya çalışalım bakalım. Bu tarafa nasıl bir etki yapacak? Burada da yatanlarımız var. Şşt, daha atmadım elimde. Şşt. Aha, buradakileri kaldırdı. Aha, yaboz dolapçıyı da kaldırdı. Çok güzel be. Şşt. O da kalktı, o da kalktı. Hepsi kalktı. Şşt. Sizi böyle böyle sökeceğim ben. Hadi, hadi. Parmağıma takılmasaydı iyiydi. Dişi arka tepe oraya kondu güzel. Yo, dişi uçuyormuş. Pardon. Erkek gelmiş oradan. Şu topu bir hanemize alalım yerine. Şöyle bir kenara çekilelim. Çünkü yeni kuş arka tepe bayağı aşağıya gitti. Hemen yemimizi alalım. Bakalım inişlerinde. O döneğimiz de yukarıdaymış. Dönüşte yakalarız belki. Dişi arka tepemiz geldi güzel. Gel gel. Dönüşe paydos eden döneğimiz diyorduk. Oo, karabaş mı? Evet. Hadi hadi güzellik. Aferin be. Dönek. Rüzgara kapıldı gitti. Hop, yavruya bak be. Maşallah. Bu sefer yaptı hareketini. Döneğimiz. Aferin be. Aferin kral. Havada ne kaldı? Boz çilli gibi duruyor ama çam kanat dişi bence. Kanat araları boş, uçları sazlı. Emin olmak için şöyle bir göz taraması yapıyoruz. Evet, yüzde doksan sekiz o. O da uçsun artık ya. Evet, buradan ne geliyor? Hop. Boz çilli geldi. Çam kanat dişinin gelişi. Aferin benim güzelime. Tüylü olduğu için oradan arıyor. Oradan tanıyorum. Kanat araları boş. Böyle böyle akıllanacaksınız. Böyle böyle uçacaksınız. Ben eski uçan, gökyüzünü fetheden kuşlarımı geri istiyorum.
Balkonda e, beş altı takım daha normalinde yukarı çıkabilecek kuşum var. Ama sağ olsun e, tüm bizi seven dostlarımızdan, arkadaşlarımızdan kümes şu an patlama yaşıyor. Baya baya e, hem e, hediye gelenler hem aşağıdan balkondan yavrular derken baya bir sayımız fazla oldu. Oradan bir şey geçiyor ama ney? Mardin geçiyor. Tepeme doğru geliyor. Bu arada Ali'lerin kelebeğini de uçuruyoruz yani Serhat'ların kelebeğini. Mardin'de arkasına bakmadan gitti. Hala gezeliyor. Bir top daha sallasam mı acaba? Şu yemi bir ayarlayayım. Dönerse ki döndü. Aynen. Hadi. Yüksek binaya doğru gidiyor şu an. Evet, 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 evet. Neredesin? Hadi. Yusuf dayının arkasında bir yerde kaldı. Çok alçalttı kendini. Bir daha da göremedim. Neredesin? Hadi. Arkadaşlar kusura bakmayın, ipi topluyorum. Telefonu çok sallamış olabilirim. Hadi hadi hadi. İşte bu be. Efsane geri dönüyor. Hop. Bu, ay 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 düşürdüm. Şeş şeş neredesin? Şeş yavru işte bu. Şeş yavrumuz. Şeş yavru. Boya indi. Buradan daha da kapatmaz. Bu arada Mardin'de öbür taraftan çıktı. Bu arada dolapçılardan anlayan arkadaşlara bir soru sorayım. Bu kuşum bir ayağını uzun tutuyor, bir ayağını kısa tutuyor. Bu iyi bir şey mi, kötü bir şey mi ya da nasıl bir şey? Bu konu hakkında da bu konu hakkında da bana bir bilgi verirseniz sevinirim. Burada aa dönek yavrumuz geliyor. Aa, nereye gittin sen? Sen de mi açıldın? Aferin benim kızıma. Ağızlar açık. Performans, nefes. Yapacağız, yapacağız. Hepsini yapacağız. Dediğim gibi arkadaşlar e, bu kuşum sağ ayağını bükük vaziyette tutuyor. Sol ayağını uzun tutuyor. Yani öyle bir şekilde uçuyor.
Vaa, karganın gelişine bak. Ne? Kümese dalacak neredeyse. Evet, performans vermeye devam ediyorum. Aralarında şimdi uçmaması gerekenler var. Onları da bir içeri alayım. Ya da hazır bu kadar güzel uçum yapmışım, bilgilendirme yapmışım. Çok da gevezelik yaptım. Ben bu çekimi noktalayayım. Dışarı, e, yukarı çıkmaya pek vakit bulamıyorum. Bari kısa kısa da olsa videolarımız olsun elimizde. Parça parça atarız. Ha, ne oldu? Geldi. Gel. Kapanışa hoş geldin. Aferin. Aferin kızıma. Evet arkadaşlar, bu çekimde bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Bol gülüşler, güzel dönüşler sizlerin olsun.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Heh.
Abone olmak çok önemli. İzleyip geçmeyin. Videoları sonuna kadar izleyin. Reklamları atlamayalım. Böyle yaparsanız biz de size bol bol dua edeceğiz. Kümesiniz kuşla dolsun. Cebiniz parayla dolsun. <laughs> Bu Sercan dediği gibi. Dolabınız etle dolsun. <laughs> Kapınızın önünde araba olsun.
Telefonunuz kontür. İnterneti unutmuyorsun. Kontür diyorsun.
Sınırsız internet paketiniz olsun.
Heh, interneti unutma. Başka?
Vallahi bol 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 mangal yiyin, et yiyin, tatlı yiyin.
Ver coşkuyu.
Tatlı güzeldir, tatlı iyidir ya. Olsa da yesek ya.
Neyse fazla da abartmayalım.
Ağzımın suyu aktı lan.